Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi Clash Royale oynuyoruz. Ee, Clash Royale'de <clears throat> efsane ve arenaya çıktım. üç bin yüz elli sekiz kupadayım. Ee, burada bir tane savaş yapacağız ve gördüğünüz gibi marketimizde bir adet prenses var. Onu alacağız arkadaşlar. Video dışında bana elektro büyücü çıktı. Ee, ne zamandır da video gelmiyordu. Kusura bakmayın. O biraz benim şeyimden kaynaklandı arkadaşlar, uyuşukluğumdan. Çünkü okuldan geliyordum, o kadar yorgun oluyordum. Hiç canım video çekmek falan istemiyordu. O yüzden şimdi öncelikle e, savaş da yapacağız bir tane daha. Hatta şunu açalım yani sekiz karta bir şey olmaz. E, şöyle. E, iki tane savaş yapalım. Bir tane yapalım önce, sonra prenses alıp bir tane daha yapalım. E, kaybedebiliriz. dokuz level geldi, bol şans diyelim. E, videonun uzun olmaması için savaş yapıyorum, yoksa savaş yapmam. Yani gerek yok ya. Oha, adam üç silahşör attı abi. Maalesef ağlıyorum. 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 Oho abi baba, sen bayağı abarttın bu işi. O ne lan öyle üç silahşör domuz. Tövbe estağfurullah. Nasıl bir kombon var anlamadım ki. Ama Allah'tan silahşörün bir tanesini temizledik en azından. Şu an arkadaşlar biz o kuleye bayağı bir vereceğiz hasarı. Hop şöyle bir de çarpma. Şey öldükten sonra atabildim ancak çarpmayı ya, Allah Allah. Neyse, adamdaki level prenses var. Onu mecburen elektro büyücüyle kontrolleyeceğiz. Başka çünkü atacak kartım yok arkadaşlar. Mecburen elektro büyücü atacağım adama. Hop, prenses vuramayacak zaten. Bir kez vurdu. O da ilk koyduğum zaman vurdu. Aldım zaten ben orayı eğer bir şey atmazsa. Ha, attı. Sıkıntı yok. Yine sıkıntı yok. Yani adam gitti arkadaşlar toplayıcıyı. Vurma vurma kuleye vurma. Lanet. <laughs> Oha. Arkadaşlar size de geliyor mu bilmiyorum video da. Bana aşırı ses geliyor. Ee, büyük bir ihtimal alt komşumuzun işi var. Onlardan geliyordur. Bıraktın mı baba? Hayır, bırakır mı hiç? No no no. <laughs> Bırakmak yok. Ne yaparsan yap bırakma. Abicim adam o modda yani. Bırakmak yok. Hop gel. Şöyle bum diye kafana bir tane çarpma atayım senin. Hop silahşör bir tane vuracak. Çok güzel. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar. Oha. Olmadı bu işte. Olmadı. Üzdü. Üzdü. Lan prensese vur. Adamsın. Elektro adamsın. Elektro adamdır. Gerisi diyecek bir şey bulamadım arkadaşlar ona. Ee, iki taç alsak bundan bir diğer bir de diğerinden iki taç alsak çok güzel olur ama büyük bir ihtimal adam iki tacı vermez. Çünkü bir tacı zor verdi arkadaş. Hop şöyle atalım. Hop bum kafasına.
Al lan. Kendin istedin. Ben ne yapabilirim yani? Kendin istedin. Ciddi söylüyorum şu an arkadaşım. Onu kendin istedin yani. Hop, oha artık aynaladı. Çüş. Bu ne? Aynaladı abi adam. Allah, manyak mısın? Nesin ya? Şey, hayır ya, çok kötü oldu abi. Allah Allah, silahşör. Hop. Baba gel buraya. Baba gel buraya. Baba buraya vur. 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 Kafana vururum ha. Tamam. Ha, alamazsın bundan sonra. Bravo. İyi oyundu. Arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Bence diğer maçı yapmayayım ben. <laughs> Yani güzel bir sandık gelsin hadi ya. Gümüş sandık geldi. Çünkü bayağı e, savaş yaptım. Arkadaşlar klanımıza gelebilirsiniz. E, klanımızı Akıncılar ismi. Çok fazla bağış falan var. Gördüğünüz gibi kupamız iki bin, e, klan skorumuz yani. E, iki bin dört yirmi dört bin altı yüz otuz üç arkadaşlar. Şurada hemen size şeyi göstereyim ben. Ee, ne, neredeydi o? En iyi arkadaşlar profil yok, burası değil ya. Nerede burası? Arkadaşlar bir şey gösterecektim ama şimdi. Ha, klan yerel. Arkadaşlar gördüğünüz gibi klanlarda en alt kısımdaki e, kişinin klanına bakalım hemen. otuz sekiz bin dört yüz doksan bir kişi arkadaşlar. Yani klan. Ve genellikle hepsi dört bin kupanın üzerinde. Bakalım hiç iki binlerde var mı? Evet, iki bin altı yüzlük var. üç bin sekiz yüz üstü girebilir diyor. Türk klanı değil zaten de. Hmm, bakalım demiş demiş, bağışlayalım. Arkadaşlar prensimizi, prens, prens diyorum ya. Prensesi alalım. Hadi aldım. Evet arkadaşlar. Bu beşinci efsaneviyim. Değil mi? bir ee, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar çok güzel oldu. Prenses. Abi çok seviyorum prensesi ya. Bir dakika arkadaşlar. Hiç anam yanlışlıkla. Yani inşallah normal savaşa girmemişimdir. Eğitimciye girmişimdir. Girdim. Çünkü arkadaşlar hiç e, çok seviyorum ben şeyi, prensesi. Çok sevdiğim bir kart çıkmasını istiyordum. <laughs> Ama maalesef hiç çıkmadı bana prenses. E, o yüzden ben markete düşmesini beklemedim aslında şahsen. Yani markete düşsün diye beklemiyordum arkadaşlar da. Yani gitti markete düştü, benim için daha iyi oldu. Vay Mutlu, ne yapıyorsun sen ya? Üçleyeceksin mi bizi kanka? İmkansız. Mutlu üçleyemezsin Mutlu. Oo baba da prenses de varmış be. Baba sen ne yaptın ya? Baba sen ne yaptın baba? Üçleyeceksin mi bizi baba? Baba üçleme bizi baba. Hop prenses vur koçum vur koçum be prensesim benim be. Arkadaşlar çok mutlu oldum, prensesi aldım. Ee, çok iyi.
Piren sekiz yüz istiyor. Yuh. seksen k istiyor. Ee, neyse arkadaşlar, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.